Teknofest Jet Motor Tasarım Yarışması'na Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden katılıyoruz.
Takımımızın ismi NEU-CFD. NU, üniversite ismimizi, CFD ise takımca güçlü olduğumuz düşündüğüm bilgisayar destekli akış simülasyonunu temsil etmektedir.
Yarışmada jet motor kanatçıklarının soğutulması üzerine çalışıyoruz. Jet motorlarında yanma odasından çıkan havanın sıcaklığı 1500 santigrat derece gibi çok yüksek değerlere ulaşmaktadır. Yüksek basınç ve sıcaklığa sahip bu hava türbinlerden geçirilerek enerji elde edilir.
Her malzemenin belli bir sıcaklığa dayanım limiti vardır. Daha doğrusu sıcaklık arttıkça malzemelerin dayanımları, dolayısıyla çalışma ömürleri azalır.
Bu nedenle etkili bir kanatçık soğutma tasarımının kullanılması büyük bir öneme sahiptir.
Takım olarak çalışmalarımıza danışmanımız önderliğinde çok öncesinden başlamıştık. Pandemi ülkemizde görülmeden önce de sık sık bir araya gelerek çalışmalarımıza devam ediyorduk.
Ancak pandemi ülkemizde de etkili olmaya başladıktan sonra toplantılarımızı internet ortamına taşıdık.
Katıldığımız yarışma farklı ve zor olduğundan ilk aylarda biraz zorlandık. Tartıştık, birçok makale okuduk. Çalışmamızın mükafatı olarak ön tasarım rapor aşamasını birincilikle tamamladık.
Şu anda kritik tasarım raporumuz için sanal ortam toplantıları ile çalışıyoruz. En büyük hedefimiz yarışmada dereceye girerek tasarımımızın üretimini sağlamak, deneysel sonuçlar ile kendi sonuçlarımızı karşılaştırmak.
Yarışma hem öğrenciler için hem de ilgili akademisyenler için teorik bilginin pratiğe dönüştürülmesi açısından çok faydalı oluyor. Bunun için Teknofest ekibine ve Jet Motor Tasarım Yarışması'nı düzenleyen TEİ'ye çok teşekkür ederiz.
Biz evlerimizden çalışmaya devam ediyoruz. Evde kal.
Biz evlerimizden çalışmaya devam ediyoruz. Evde kal.
Evde kal.
Evde kal.
Evde kal. Birlikte başaracağız Türkiye'm.
Evde kal Türkiye'm. Birlikte başaracağız.